Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki izleme testimizin sorusu bir oyun. Bu oyunda kırmızı renkle belirtilen denklem doğrusunu mavi renkle belirtilen denklem doğrusuyla eşleştirerek bulmaya çalışacağız. Mavi renkle belirtilen denklem doğrusunun x katsayısı ve sabit terimini burada girdi alandan giriyoruz. Daha sonra cevabı tıklayarak doğru olup olmadığını kontrol ediyoruz. Şimdi ben bu oyunu bir oynamaya çalışacağım. Şimdi bu kırmızı renkli doğrunun eğiminin negatif olduğunu gördüm. Hemen buraya bir eksi 1'i girdim. Sabit terim olarak da bu arada mavi gördüğünüz gibi değişti. Ekseni kestiği noktayı bulmam lazım. Eksi 5'te kestiğini düşünüyorum. Üzgünüm, doğruyu bulamadınız dedi. Tekrar kontrol ediyorum. Bu arada eğimi tutturamamışım. Eğimi biraz daha büyütmem lazım. Eksi 5 diyeyim. Evet, eğimi biraz yaklaştım ama biraz daha büyütmem gerekecek. Eksi 8 diyeyim bakayım. Evet, eğimi buldum sanırsam ama biraz daha sol tarafa çekmem lazım. Demek ki bu 5'te değil 7'de kesmiş olabilir. Eksi 7'de. Biraz daha çekmem lazım. Üzgünüm dedi. Üzgünüm, doğruyu bulamadınız. Eksi 10 desem 10 biraz çok oldu herhalde. 9 diyeyim. 9 cevap diyorum. Geçti. 8 demek. Eksi 8. Evet, tebrikler. Doğruyu 6. denemede buldunuz. Doğru denklemi y eşittir eksi 8x eksi 8 idi şeklinde bir mesaj bekliyoruz. Bir oyunumuzun tanıtımı var. Bu oyunda x'in katsayısı ile sabit terimi girerek kırmızı renkle gösterilen doğru denklemini bulmanız amaçlanmaktadır. Başarılar diye bir oynayana açıklama yazılmış. Yine burada girdi alanlarımız var. X'in katsayısını giriniz, sabit terimi giriniz. Bunlar ben eksi 12 ile artı 12 arasında her ikisini de belirledim. Bu arada bulmam gereken doğrunun sınırlarını da yine aynı şekilde eksi 12 ile 12 arasında belirledim. Yeni soru ve cevap şeklinde iki tane düğmem var.
Dikkat ettiyseniz yeni soruyu tıklarsam eğer metin kayboluyor ve yeni soru için pozisyon alınmış durumda. Bir kere daha oynayacağım. Eğimi pozitif olarak gördüm. 90 dereceden daha küçük olduğu için buraya pozitif bir değer gireceğim. 7 girdim. Y ekseni kestiği noktayı da 1 olarak gördüm açıkçası orada. Hemen 1 olarak giriyorum. Bu arada eğimi bulmuşum. Cevap diyorum. Üzgünüm, doğruyu bulamadınız. Burada nerede yanıldım? 1'de değil, eksi 1'de kesiyor değil mi? Eksi 1 demem gerekiyordu. Cevap diyorum. Yine yanıldım. Eğimle ilgili bir sıkıntım var. Biraz daha büyütmem gerekecek. 8 diyeyim. 9 diyeyim. Evet. Dördüncü denemede buldum. Siz daha kısa sürede bulabilirsiniz. Evet, oyunumuz bu şekilde. Başarılar diliyorum.